Dostlar selam. Oyunumuza hoş geldiniz. Ee, oyunumuz Skull Hotel. Bir otel simülasyon oyunu. Aynı zamanda bir korku oyunu. Ee, zaman kaybetmeden oyunumuza geçelim. Şöyle bizden öğretici istiyor. Ee, burada birkaç bir şey var. Ben az önce baktım. Şu an bizi ilgilendiren şeyler değil. Şu şekilde bir hareketlenelim. Tutorial. Etkileşim için sağ tuş. Bunun içinde kaldım. Oyun e, hala birkaç bağ var. Dikkatli dinlemek için e, sağ klike basmamızı istiyor. Şu şekilde. Banyodan ses duyarsan kapıyı açma. Zıplamak için bu şekilde. Oha. Tamam. Hemen buraları da düzeltelim. Şu şekilde e, saklanabiliyoruz. Masanın içine saklan. Kontrol tuşuyla saklanabiliyor. Komodini kontrol et. E, komodinin veya bazı şeylerin içerisinden canavarlar çıkabiliyor. Hay- hayaletler artık neyse. Hemen geri kapatabiliyoruz şu şekilde. Etrafımızı toplamamızı istiyor bizden. Hamburger. Kaldırdık. Perdeleri aç, camı aç. Aferin. Şimdi günü bitirmek için sekiz oda temizle. Işığımızı da kapatalım. Bir odada onlardan birini görürsen hemen kaç diyor. Bu odadan yarısı rastgele enfekte, dikkatli ilerle. Bir sürü oda var. Şundan başlayalım. Enfekte olup olmadığını nereden biliyoruz, anlıyoruz veya? Şu an herhangi bir ses yok gibi.
Ananı sikeyim. Kapatalım. Güzel, kapattık. Aynada bir şey yok. Burada bir şey yok. Bu açık kalsın. Aa, kapıyı kapatmamızı söylemişti. E, ama içeriden biri çıkarsa kapıyı açana kadar Ananı sikeyim. Oha amına kodumun çocuğu seni. Aklımı aldı. Doğru görünüyordu ama bir saklanma yeri bulundu. Senin babaannene saplayayım orospu çocuğu. Valla şu kamera alayım sırf tepkilerimi görün diye. Kamera alacağım. Sigara içeyim. Bu çocuğu seni. Peki gördük biz bunu. Ne yapacağız sonra? Şu an ses yok. Işığı yakalım. Kapıyı kapatalım. Burada yok. Burada yok. Ayakları görünmüyor. Herhalde boş. Ananı sikerim ha. Uuu, çok korktum. Aman oğlu. Aa, daha banyo var. Ya ne güzel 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 oyunu oyunumuzu oynuyoruz. Şu an burayı açmaya korkuyorum şu an. Şu kapıyı kapat. Gelmesin piçler. Oha, bir ürkütücü ses geliyor. Ananı sikeyim, ses geliyor. Bir şey olacak. Çok fena ses geliyor. Birinci odayı temizlediğimiz için herhalde etkileşimde bulundu. Çıkalım mı dışarıya? Senin amına koyayım ben. Orospu çocuğu.
Şimdi buna girmeye korkuyorum. Bunda bunu kapattık. İçeriden ses şu an duymuyoruz. Ama bunları ayak var mı? Yok. Yok. Buraya bakalım. Bunların içinden de çıkabiliyor bu arada. Aga çok arka plan sesi çok fena. Şimdi bu bir işaret mi? Ya sikeceğim ama bu kadar ses. Açıyorum. Ah. İkinci odamızı da ananı sikeyim temizledik. Ama fena şey sesi geliyor. Güm güm sesler geliyor. Biri temizledik. Dokuzu temizledik. Şimdi bunların yarı yarıya ikisinde çıkmadı. Onda dört, onda beşinde kesin çıkacak. Böyle bir içeriği dinleyelim. Ses yok. Ya bak çok ürkütücü müzik veriyorsun arkadan. Şuna bakalım. Geri kapat. Geri kapat. Burada ayaklar falan da yok. Ananı sikeyim seni. Oğlum biz bunları bulmaya mı çalışıyoruz? Kaçmaya mı çalışıyoruz? Amına koyacağım böyle oyunun ben.
Ya yatağın altında saklanıyor da ben yatağın altını nasıl göreceğim abi? Şu an seriden başlıyorum. Aç kapat. Yatağın altında burada ses var mı? Ses yok. Şuna bakalım. Bunda da yok. Burada ayak. Burada da yok. Yatağın altında yine yok. Bu koltukların, moltukların her şeyin altına baktım. Burada da yok. Değil mi? Pencerelerini her açtığımızda şey geliyor ya. Bak yoktu burada, bir şey çıkarsa sikerim. Dinledik, yok. Buna kodumun oğlu örümcek adam sanki ya. Abi her şeye dikkat etmemizi istiyor. Çok fena yani. Bu sefer tekrar buna gireceğim. Dinle. Tam bir şey yok. Yatağın altında bir şey yok. Burada bir şey yok. Ananı sikeyim. Herhalde bundan bahsediyordu. Buradan çıkalım. Koş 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 koş. Bunu kapat. Bir kötü. Böyle bir dinleyelim. Böyle bir sağa sola bakalım. Ve yarı yarıya çünkü gerçekten yüksek bir şey. Yani burada yok, burada yok, burada yok.
Burada yok. Burada yok. Amına koyayım, tavanda çıkar şimdi sikeceğim siktimin yaratığı. Ya siktir git artık amına kodumun. Havalandırmada saklanıyordu. Havalandırmayı ben ebenin amından mı göreceğim? Amına kodumun oğlu. Sikeyim senin gibi yaratığı, amına kodumun oyunu. Gidiyorum ben ya, yeter bu kadar ardarda korku. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.